Merhaba arkadaşlar, Sayko çocuk hoş geldiniz. Ben Umut. Ben Emre.
Ben Erdal.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi çukurdayız. Göster biraz çukuru. Arkadaşlar ee, şu anda kamerayı çeken Erdal Kocatınaz. O bir de e, video atacak. Ama e, şu anda bir videosu yok. Ama atacak.
Ev, envanter alıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o yüzden atamıyor şu anda.
Telefon, telefon ayarlıyorum kendime.
Evet arkadaşlar, o yüzden atamıyor. Birazdan ama sonra atacak arkadaşlar. Biraz geçtikten sonra atacak. Enver Sağlık'ın da bir kanalı var. Oscar Oyuncu adı. Evet Enver.
Ee, yarın ve yani pazartesi ve perşembe günü video gelecek. Darbe yüzüne gelemedi arkadaşlar. Yani
Evet arkadaşlar, darbe yüzüne gelemedi. Benim de bir deniz videom vardı. Darbe yüzüne gelemedi arkadaşlar. Şimdi biz çukura hemen başlayalım arkadaşlar, gezelim. Hemen başlayalım.
Hemen başlayalım arkadaşlar. Buradan mı gidelim? Evet, caminin oralara gidelim.
Bu taraftan gidelim. Camiye doğru gidelim.
Ben öne geçiyorum arkadaşlar. Daha arkadan çok kötü gözüküyor. Evet. Selfie çubuğu düştü. Başladı.
Yok. Arkadaşlar şu anda Yavuz Selim Camisi'ne doğru ilerliyoruz. Biz bir de challenge çektik. Ama onu belki ee, biraz gün geçtikten sonra salı günü atabilirim. Challenge'ı salı günü.
Arkadaşlar arkadaşlar ikinciliği de yapmıştık da bir sorun oldu arkadaşlar.
O bozuldu aynen. O bozuldu. Bir arkadaşımı bozdu onu.
Arkadaşlar fotoğraf ilk başı ilk başı çok fotoğrafı çok kötü oldu arkadaşlar.
ikinci ben olmuştum.
Evet arkadaşlar.
Enver'le benim benimle alakalı arkadaşlar. Bunu size söyleyelim.
Arkadaşlar e, neydi? O challenge'ı da belki birincilik challenge'ı da e, şey atarım. E, salı günü atarım belki onu. Salı günü çünkü internet geliyor. Salı günü atarım. Belki bunu da çarşamba atarım belki. Cumartesi pazarda e, denize gidiyoruz. O videoyu atarım arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Yavuz Selim'e gelmek üzere, çok az kaldı.
Arkadaşlar beğenmek iki saniyenizi alır. Bunu size söylemeye, söyleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, doğru.
Arkadaşlar Enver beni gıdıkladığı için sözüm biraz geri geldi. Şey, sözüm biraz yanlış geldi arkadaşlar. Ondan dolayı ondan dolayı kusura bakmayın.
Arkadaşlar ben bir de e, vatana gitmiştim sabah. Bir video çekecektim, vlog çekecektim. E, neydi? Çok sesten dolayı atamadım arkadaşlar. Çok ses vardı. Arkadaşlar bu arada Yavuz Selim Camisi'ne geldik. Kapısındayız.
Burası da çok karanlık arkadaşlar. İlk gireceğimiz yer çok karanlık.
Arkadaşlar Vatan Caddesi çok sesliydi. Onun için vlog çekemedim. Ama e, başka bir vlog falan çekeceğim.
Girdik camiye.
Hadi arkadaşlar.
Umut, ben bir caminin içine giriyorum.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Tamam. Ben istersen şu manzaranın orada bir, bir de arkadaşlara manzarayı gösterirsiniz.
Tamam.
Arkadaşlar size manzarayı gösterebiliriz. Bilmiyorum, Umut'a kalmış o. Onun kanalı çünkü.
Manzarayı gösteririz. Gösteririz ha.
İşte şu an Enver. İşte karşınızda Enver Sağlık. Umut Kaplan.
Ben de
Erdal Kocatürk ama kendimi göstermek istemiyorum, o yüzden göstermiyorum. Enver bir harekete girdi. Yapıyor şu anda. Ne yapıyor acaba?
Ne yaptı belli değil. Şeklini şöyle.
ah battı.
<laughs> Battı mı Enver? Dikkat et, bir yerine batmasın bir daha.
Hadi görüşürüz.
Ve bizden yanından ayrıldı arkadaşlar. İçeri girdi. Birazdan gelecek arkadaşlar. Hemen.
Şimdi biz manzaraya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Manzaraya doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar manzara, buradaki manzara yoksa manzara çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Çok az kaldı.
Biz burada çok güzel fotoğraflar çekildik arkadaşlar. Face'i açacaktık arkadaşlar.
Bir sorun oluştu. Yine de
Bir sorun oldu işte, o yüzden silmek zorunda kaldık.
kötü oldu yani. Kötü değil de yani. Bir takım sorunlar oldu.
Aynen, evet arkadaşlar.
Şimdi size geri göstereceğiz arkadaşlar.
Çok ya çok az kaldı. Bir, bir on on beş adım kaldı.
Arkadaşlar çok yoruldum.
Buradan gelelim Umut. Burada daha güzel manzara.
Arkadaşlar geldik biz. Buraya geldik. Göster manzarayı.
Arkadaşlar ve manzara.
Arkadaşlar manzarayı görebiliyorsunuz.
Aşağısı.
Şu denizi göster, etrafı göster.
Deniz etrafı.
Ve bayrağımız.
Ben geldim.
Türk bayrağımız.
Türkiye bayrağı. İşte Türkiye Cumhuriyeti.
Türk bayrağımız. Şimdi arkadaşlar manzara gördünüz. Ufaktan ilerleyelim arkadaşlar.
Aşağı iniyoruz. İniyoruz.
Oh, akşam oldu.
Şu an yolumuza devam ediyoruz.
Enver de bu arada geldi arkadaşlar.
Enver yine bir yerine batırmaya çalışıyor.
Çok rahat oluyorsun.
Kameraman denesin mi diye düşünüyorum.
Arkadaşlar şurada da ben ufakken falan orada top oynardım. Ama şimdi orası yasaklandı. Hem cam var şimdi kırılır.
Biz de üstüne çıkıp erik yemiştik arkadaşlar.
Evet.
Ve güvenlik bizi kovalamıştı.
Evet. Bir tane arkadaşımızı yakaladı ve dayak atarak çıkardı.
Ama biz
Tabii ki de ben tırmanma ustası.
E, ben senden daha iyi.
biz biz kaçtık. Bizi yakalayamadı. Ama bir arkadaşımızı yakaladı, o dövdü biraz.
Ama
Yanında köpek bile vardı. Bizi kamera için unuttu şu anda.
Çocuk ağlıyordu arkadaşlar. Ses için kusura, kusura bakmayın. Enver çok ışıklardan gidiyorsun. Biraz sağdan gel.
Beni ışıklar çekiyor oğlum.
Çünkü bu salak.
Şuradan hemen gidelim.
Bir iki barfix çek.
Önden çeksene. Önden çek. Önden daha iyi.
Şu an öne gidiyorum ve önden çekiyorum. Çekim.
Önden çekim yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradan da hemen çukuru gösterelim.
Ay
Kedi ve Enver birleştirmeyin. Sesleri duyuyorsun. İşte kedi severim ben.
Buradan çukuru göstereceğiz.
Arkadaşlar yürüdüğüm için biraz kamera sarsılıyor. O yüzden bir şey bir şey olmaz arkadaşlar. E,
Çukuru gösterelim arkadaşlar. Enver ufak adımlarla biraz daha yapıyor.
şu an yürüyoruz. Bir dakika başlattım.
İşte çukur.
Heh.
Az önce durdurmak zorunda kaldık. Burası çukur.
Çok sarsılıyordu arkadaşlar. İşte yukarıdan tarafı caminin orada.
Şimdi şimdi size Enver'i göstereyim. Enver bak.
Enver barfix çekecek ama çekemiyor tabii ki. iki beş tane çekip bırakıyor. üç de olabiliyor bazen, evet arkadaşlar.
Bir de ben çıksana, bir de ben geleyim.
Şimdi Umut kanalımızın masteri. Umut Bulut. bir, iki, üç, dört, beş ve helal olsun.
Oo dünya. Tut bak. Aa.
Şimdi kamerayı Umut'a veriyorum, ben kaç tane çekeceğim diye çok merak ettim.
Bir,
iki, üç ve kapattı.
Olmadı. Ben bir takla atayım.
bir, iki,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve sekiz yaptı Erdal.
Erdal yani Erdal çek bak.
Kameramız sekiz yaptı, hemen kamera onu geriden teslim edelim.
Erdal.
İşte Enver takla atmaya çalışıyor ve atamıyor, evet.
Şimdi Enver.
Zar zor.
Atamadım.
Evet, şimdi Umut'a bakalım, Umut yapabilir mi?
Ben takla atamam ki.
Erdal daha iyi atıyor.
Selfie çubuğunu alıyoruz arkadaşlar. Güzel selfie çubuğudur, mavi.
Ben takla atamam ya.
Deneyelim bir iki. Ben bir deneyeyim sen.
İşte selfie çubuğumuz.
Tamam ben de sıra.
Umut koşuyor. Umut koştu ve Umut yapacak mı?
Hadi.
Yok ben yapamam.
Umut takla Umut takla
Tamam bir.
Yapamam.
atamadı. Bir onun karnı ağrıdı. Umut'un bugün biraz karnı ağrıyor.
Evet. Karnım ağrıyor. Ama yine bir deneyeceğim.
Şimdi Erdal yapabilecek mi?
Bekleyin beni çek.
Şimdi bir dakika.
Kameraman Erdal Kocatınaz. Enver de sağlık yapamadı.
Tekrardan Enver yaptı.
Enver sağlık yapamadı, evet.
Şimdi Erdal'da.
Enver çık. Enver çık.
Erdal bir, iki, üç başla.
Erdal.
Erdal koşuyor, koşuyor, koşuyor ve tutundu. Çekti. Yapabilecek mi? Çok az kaldı. Ve orada kaldı.
Verdim.
Ve yaptı. Erdal Kocatınaz.
Ah bacağım.
Erdal bir şey diyeceğim sana bir de. Oraya tutunurken de böyle çevriliyorsun ya.
Evet.
Kolun ters dönüyor mu böyle?
Yok, orada sıkıntı olmuyor.
Yine düz mü kalıyor?
Düz kalıyor ama sıkıntı olmuyor arkadaşlar.
Aynen.
Bir dakika tut şunu ben.
Bas.
Can acımıyor. Enver yapamadı. Evet, Enver'i görüyoruz, yapamıyor. Ayağa kaydığı için <laughs> Enver çabalara göre yapamadı. Sıra Umut Bulut.
Umut, Umut biraz yapmaya çalışıyor. Karnı için, karnı ağrıdığı için yapamıyor. Kendini öne doğru itemiyor.
Oluyor ya.
Umut da yapamadı.
Bir daha bir daha arkadaşlar benim lakabımı söyleyin.
Enver bana elini ver. Lakabı nedir? Ne? Heh, kızıl öpücük. Bizi her gün öper. Şaka şaka.
Çok değişik bir takmışsın bulmuş.
Şaka arkadaşlar, şaka. Espri yaptık. Ama esprimize hiç kimse gülmedi. Buradan duyabiliyoruz.
Bir dakika çıksana. Bir, bir şey daha göstereyim.
Umut bir daha deneyecek. Aha ya uy. Güzel koşuşlar. Evet. Evet. Ayağa kayıyor. Evet. Görüyorsunuz. Ayağa kaydığı için yapamıyor.
Çık.
Evet. Biraz ayağı kayıyor. Evet.
Ben atmadan gitmeyeceğim oğlum.
Aa.
Işıkları görüyorsunuz. Duvar gözüküyor.
Erdal. Erdal.
<laughs> Zar zor çıkabildi.
Umut.
Yapamıyor arkadaşlar. Ayağı karnı, ayağı kayıyor, bir de karnı ağrıyor.
O öyle değil. Prosundan öğrenecek.
Tamam hadi bakayım.
Tırmanma prosunu görüyoruz ama ben daha iyiyim tabii. Bunu size söylemek üzere.
Evet, çok güzel prosun.
Evet. Çok güzel pro. Ben bunu çok seviyorum.
Bekleyin ben.
Enver çok iyi tırmanıyor. Bir de tırmanmayı görün.
Biliyorum. Bu da şimdi Erdal'ın da son olsun artık.
Enver tut. Selfie çubuğunu vereyim arkadaşlar. Selfie çubuğuyla yapamam.
Ve arkadaşlar
Arkada pil bitmek üzere.
Ben hemen yapıyorum.
Hemen. Erdal yaptı ve yaptı.
tersten de
Şimdi arkadaşlar şu anda ilerleyelim hemen. Şarjı bitti bitecekse. Hadi Erdal.
Hadi gidelim.
Kamerayı sana geriden teslim edelim.
Kameraman tekrar yerine buluştu. Enver tırmanmacılık oynuyor.
Şimdi yok yok şey yapma hemen kameranın.
Hemen gidiyoruz yürüyerek.
He, Emre hadi sen de gel artık. Arkadaşlar şu anda ilerliyoruz.
Şurada ileride bitireceğiz arkadaşlar.
Şu hemen kapıda bitirelim arkadaşlar.
İki saniyenizi alacak arkadaşlar. Beğenmek, eğer abone değilseniz de abone olun. Beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz.
Ben
Çünkü biz küçüklükten beri arkadaşız.
Arkadaşlar burada bir keselim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Keselim arkadaşlar.
Bir, bir sonraki video için görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.